Merhabalar. Tarih 18 Aralık 2020. Bugün Kayseri'nin Germir ilçesine gelmiş bulunmaktayız. Germir ilçesi nüfusu yaklaşık olarak 10.000 civarındadır. Kayseri'nin doğusunda şehir merkezine 5 kilometre uzaklıktadır. Tarihi yapılarını, kültürel özelliklerini, yaşayış biçimlerini sizlere göstermeye çalışacağız. Burada harabe kiliseler, Orta Doğu'nun en önemli bezirhanesi, iktisadi mektebi ve birçok eski harabe yapılar bulunmaktadır. Çoğunluk yaşlı kesim yaşamaktadır. Buranın eskilerden ticaret, büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkla geçimini sağlamaktadırlar.
Germirliyim. Her iyilik Germir'deydi. Ve büyükler öldü, Kayseri'ye göçtüler. Gücü yeten gitti, gücü yetmeyen oturuyor böyle. Yapacak bir şey yok o. 75 yaşındayım. Şu sokaklardan geçemezdik, büyüklerimiz otururdu ki. Ama şimdi hiç kimse yok. Biz varız. Yapacağım bir şey yok oğlum. Böyle. Hal böyle. Doğma büyüme buralıyım ben oğlum. Doğma büyüme. Doğma büyüme Germirliyim. Annem babam vefat etti. Çocuklarım var, Allah ömür versin sizlerle beraber. Herkes evinde, barkında. Ben de öğleni kıldım, şurada oturuyorum. Datçısı vardı, tamircisi vardı, marangozu var. Yani her iyilik vardı Germir'de. Herkes ufandı, ufandı, ölen öldü, ölen öldü. Allah kalanlara sizlerle beraber ömür versin oğlum. Herkes her şey vardı, bezanelerimiz vardı.
5-6 bezane vardı, herkes işledir, çırağı çobanı vardı. O devirler neler geldi geçti, gün bu saat bu. Ah oğlum, okumuşluğum olsa da çalışsaydım. <laughs>
Falan.
Yok yok, bir şey etmedik. Doğduk büyüdük çok şükür. Yani sıkıntı görmedik.
İyi, çok.
Ha, biz çalışma, o zaman çalışma kimsede yoktu. Bizlerde de yoktu. Herkes evinin işiyle, bağıyla, bahçesiyle uğraşır. Mümkününü def eder idi. Ha, çalışma şimdi çıktı, okuma şimdi çıktı. Yapacağım bir şey yok. Keşke okusaymışsın. Da burada oturmazdım ben okusaydım. Okutmadılar. Her şeyim, doğma büyüme yerim burada geçti benim. Evimiz, ailemiz, akrabalarımız, herkesimiz buradaydı. Ha, büyüklerimiz diyor ama sizler ömür oldu. Küçüklerimiz de sizin gibi parçalanıyor, bir rızık peşindeler. Herkes çalışıyor, kopuyor yavrum.
Germir ilçemizin en önemli tarihi yapılarından Orta Anadolu'nun bezir yağı üreticisi olan Germir Bezirhanesi'ne gideceğiz ve orayı da size göstermeye çalışacağız. Şu anda ise Germir'de bulunan Orta Anadolu'nun en önemli bezir yağı üretim yeri olan Hamdi Yavuz Bezirhanesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Burada şu anda pandemiden dolayı giremiyoruz. Muhtarla konuşacaktık ama muhtar da şu an gelemiyormuş. Bezirhanede şöyle olaylar oluyor. Bezir yağı üretiliyor. Bezir yağı üretilirken ilk önce bitkiler kurutuluyor. Bezirhanesinin bu bitkiler ise aspir, belemir, ızgın ve keten tohumlardır ve bu bitkiler kurutularak yapılıyor. Pandemiden dolayı içeri giremediğimiz için Melikgazi Belediyesi'nin hazırlamış olduğu animasyonu sizlere göstereceğiz.
Bezirhaneler bezir yağı elde edilen küçük imalathanelerdir. Bu imalathaneler Kayseri'nin elindeki tabii zenginliğini ekonomiye dönüştürme yeteneğinin en güzel örneğidir. Bezirhanelerde üretim için gerekli ham madde olan aspir, ızgın, belemir ve zeyrek gibi bitkiler dağlardan, ovalardan yaş olarak toplanır. Toplanan bu bitkiler saplarından ve otlarından temizlendikten sonra at veya kağnı arabalarına yüklenip işleğe getirilir. Burada ilk olarak çalı, çırpı varsa odunlar ile ocak yakılır. Ocağın hemen bitiminde toplanan bitkilerin kurutulduğu bir fırın bölümü yer alır. Burada bitkiler ateş görmeden ocağın ısısından yararlanılarak kurutulur. İyice kurutulduktan sonra fırından çıkarılarak taş evine alınır. Taş evinde at gücüyle döndürülen seten taşı yer alır. Atın hemen gerisindeki işçi hem atın hareketlerini hem de elindeki kürek ile bitkileri harmanlayarak tepsinin ezilmesini sağlar. Ezilen bitkiler kavukluk denilen havuza kalbur yardımıyla elenir. Kalburdan geçmeyen bitkiler taş evine tekrar alınır ve sonrasında elenmiş bitkiler de taş evine alınır. Ezilen bu bitkilerin üzerine kararınca su ilave edilir. Ardından bitkiler seten taşıyla tekrar ezilerek hamur kıvamına getirilinceye kadar karıştırılır. Hamur kıvamına getirilen bu bitkiler zambık adı verilen hasırdan örme sepetlere doldurulur. Preslemeye hazır duruma getirilmiş bezir kuyusuna üst üste gelecek şekilde dizilir ve üste kalın bir takoz konulur. Sonrasında ise iğ direği camuz gücüyle döndürülerek yavaşça aşağı indirilir.
İyin kontrolünü sağlayan kişi camız ile beraber döner. Hezenlerin baskısından dolayı zambıklardan yağlar bezir kuyusundaki haneye akarak orada biriktirilir. Burada biriktirilen yağlar küplere alınarak doldurulur ve tüm bu işlemler bezirhanede çalışan iki kişi tarafından yapılır. Burada elde edilen yağlar o dönemlerde aydınlatma, yemeklik yağ, hayvanların yaralarının iyileştirilmesi için merhem ve sabun gibi çeşitli amaçlarda kullanılmıştı. Zambıkta kalan artık bitkiler ise doğal gübre ve hayvanlara küspe olarak kullanılırdı. Evet, şu anda Germir İptidai Mektebi'ne gelmiş bulunmaktayız. Germir İptidai Mektebi 1331 ve 1915 yılında İmamzade Ali Efendi tarafından inşaat ettirilmiş olup dönemin padişahı Padişah Sultanı Reşat'a tarafından kendisine bu mektebi yaptırdığı için beraat verilmiştir. Ama şu anda pandemiden dolayı kapalı olduğu için içerisini gösteremiyoruz. Ve bu külliyeyi Pakize Narin Hanım ihya etmiştir. 29 Ekim 1983'te.
Evet, şu anda Germir'in içinde bulunan Germir Yukarı Camii'ye gelmiş bulunmaktayız. Az önce gösterdiğim İptidai Mektebi'ni inşaat ettiren İmam-ı Azam Ali Efendi'nin mezarı ise bu caminin hemen minaresinin yanında bulunmaktadır. Ve bu caminin özelliği 18. yüzyıl ile 19. yüzyıl arasında inşa ettirilmiştir. İptidai Mektebin kurucusunun tam olarak eserinin dibine gömülmüştür. Şu anda Germir Yukarı Camisi'nin içerisine giriyoruz. Evet, şu anda camiye girdiğimiz andan itibaren hemen yan tarafımızda cam olarak bir sürü bazı kişilerin, önemli kişilerin mezarları karşıladı bizi. Şu anda mağaralara geldik. Bir sürü mağaralar var. Biraz temkinli gidiyoruz çünkü alt taraflarda çukur, kuyu gibi şeylerin olduğu söyleniyor. Mağaraları gösteriyoruz. Mağaraların kaçıncı yüzyıla dayandığı bilinmiyor. O yüzden biraz dikkatli bir şekilde geçiyoruz.
Burada ise böyle kemer şeklinde bir kapı giriş gibi bir yer var. Şu an oraya bakacağız. Büyük ihtimal ev olduğu söyleniyor eskilerde. Kaçıncı yüzyıla dayandığı bilinmiyor. Oraya bakıyoruz. Ev olduğu biliniyor ama ev olarak mı kullanılıyordu yoksa başka bir şey olarak mı kullanıldığı bilinmiyor ama görünüşe göre ev ve bayağı yıkık bir durumda, harabe bir durumda. Ondan çok giremiyoruz. Germir halkı eskilerde su ihtiyacını böyle evlerin içine yapılan kuyulardan sağlanmaktaydı. Öncelerde çeşme gibi borulardan su sağlanamadığı için evin içinde kuyular bulunmaktaydı ve o kuyuların hemen dibinde bulunan böyle havuz şeklinde şeyde sular burada depolanıp uzun süreli kullanabilmelerini sağlıyordu.
Daha önce ben 62 yaşındayım. Tarımda olsun, buğday, ekin bunlar yapılıyordu ama şimdi Germir'de hiçbir hani faaliyet yok şey olarak. Sosyal faaliyet yok. Şimdiki Germir'le evvelki Germir'i eğer anlatırsam, evvelki Germir nasıldı? Cıvıl cıvıl insanlar, cıvıl cıvıl komşular, komşuların bunlara saydıkları sevgi bilmem ne. Ama şimdi kapını kilitli tutsan bile ya, korkuyorsun. Ama eski Germir'de millet birbirine kapısının anahtarını verirdi.
Şimdi mesela atıyorum, bura kilise. Tamam, kilise, güzel. Ama yarın bu kilisenin ne olacağı, ne edeceği, buraların ne olacağı belli değil. Yanlış mıyım? O zamanlar. Şimdi Germir tamamen dışarıya taşındı. O da neden? Okulların pozisyonundan. Şimdi Germir'deki okul evvelden ilkokuluydu. İlkokul ve ortaokuluydu. Şimdi liseye döndürdüler. Şimdi bizim Germir'deki oturan hemşerilerimiz yukarıdaki okula götürüyor çocuklarını. Yarın kar yağacak, yağmur yağacak. Bunun gibi bir sorunlar var. Yarın ne olacak? Germir bizim Kayseri'nin %80'i Germirli. Kasaba olarak. Ama yarın değişir mi, değişmez mi? Değişeceğini de zannetmiyorum. Çünkü bizim bura kasaba olarak yetişmiş. Şimdiki gençler evvelden bizi babamız sanayiye gönderirdi. Şimdi ne diyorlar biliyor musun? Ya bir tane mal kessin, sanatkar olsun. O yok. Evvelki durum yok. Ben sene 70'te sanayiye girdiğimde çırak olarak küçük bebeyken o zamanlar ustamız bizi döverdi de ayakta tarıdı ama biz gelip babamıza söyleyemezdik. Şimdiki okuldaki çocuğu bir tane öğretmen bir tane vursa geliyor babasına anasına, beni öğretmen diyor. Ya öğretmen dövecek seni. Öğretmek için dövecek. Başka değil. Bakın sana ağam. Seni öğretmek, öğretmen dövdüyse öğretmek için dövdü.